Geçen yıl Kocaeli Belediyesi'nin sadece bir konsere yüz doksan sekiz milyon liralık bir ödeme yaptığını belirtti.
Sadece bir konsere yüz doksan sekiz milyon lira ödeme yapmışız biz. Bakın hiç lafı eveleyip gevelemiyorum. Bunu ispatlasınlar. Görevde bir dakika duran şerefsiz, namussuz alçaktır. İspatlayamazlar. Aynısını beklemiyorum. Yapamayacaklarını biliyorum çünkü. Senin istifa etmeyeceğini zaten biliyorum. Apaçık bir yalan ve iftira. Sana yalan söyletenleri ifşa et.
Evet sevgili izleyiciler, hepinize yeniden merhaba. Cumhuriyet Halk Partisi'nde dört kazan kaynıyor. Bir kazan kaynıyor demiyorum, dört kazan kaynıyor. Dört ayrı koldan dört kazan kaynarken ardı ardına da hatalar yapmaya devam ediyorlar. İlkelerini unutmuş bir Cumhuriyet Halk Partisi ve neoliberalleşen bir Cumhuriyet Halk Partisi bugün ülkenin içinde bulunduğu durumdan çıkış noktaları öneren bir Cumhuriyet Halk Partisi değil, kendi içerisinde Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Yerelde de efendim işte milletvekili adayları kimler olacak? Belediye başkanı adayları kimler olacak? Birinci parti olduk. Bu birinci parti olmanın verdiği rehavetle, sarhoşlukla sanki yarın hemen iktidara geleceklermiş gibi kendi arasında, kendi içinde iç çatışmaların olduğunu görüyoruz. Bu hayra alamet değildir. Bugün Ekrem İmamoğlu da bu çatışmalara değindi. Aslında çok da değinmek istemiyordu. Fitne ateşine odun atmak istemiyorum diyordu Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu da buna benzer şeyler söylüyordu. Ama kraldan çok kralcılar bu fitne ateşlerini sürekli körüklüyorlardı. Ama neden? E çünkü siyasi, politik, Türkiye ile çok ilgilenen insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetmiyorlar. Ne halkın durumu ne memleketin durumu çok önemli değil. Varsa yoksa koltuklar, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun olduğu pozisyon. on üç yıl partiyi yönetti, on üç yıl parti seçim kaybetti. Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullar aslında seçim kazanmaya çok müsaitken Ekmeleddin'i bile aday gösterdi. O da yetmedi, altılı masayı kurdu. Yüzde birlik oyları olmayan AK Parti'nin kovulmuş sözüm ona muhafazakarlarıyla birlikte sanki Türkiye'de iktidarı ele geçirecekmiş, geçirmiş gibi bir havaya kapılarak otuz kırk tane milletvekilini, Atatürk düşmanı, Cumhuriyet düşmanı milletvekilini meclise soktu ve bunu da bir başarı olarak görüyorlar. Yani seçim kaybetmeyi örgütlüyor Kılıçdaroğlu demiştik. Neoliberaller Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmiş demiştik. Halkçılıktan hiç alakaları yok demiştik ve bugün de öyle. İlçe başkanlarından tutun bugün milletvekillerine kadar Genel başkana kadar, M Y K'ya kadar, parti meclisine kadar hepsi, herkes nasıl olsa iktidar oluyoruz, birinci parti olduk. Biz bu koltukları nasıl tutarız, nasıl bir iki koltuk daha yukarıya çıkarız hesabındalar. Memleket çok umurlarında değil. Bunu açık açık söyleyebiliyorum çünkü aha Kocaeli'de de ortada, İstanbul'da da ortada, Ankara'da da ortada. Evet, Mansur Yavaş, Rıza Zarrab'ın karısına, eski karısına Ebru Gündeş'e yetmiş milyon lira konser parası ödedi diye haberler çıktı ve Mansur Yavaş birdenbire bir savunmaya geçti. Efendim başkaları da yapıyormuş, başkaları da veriyormuş, öyle bir para verilmemiş, bilmem kaç tane şeye verilmiş falan filan, böyle bir savunma pozisyonuna geçti ve sonra dedi ki suçlu olanlar, suçu olanlar cezasını çeker. E baştan söyle. E baştan söyle. Sonra Rıza Zarrab'ın eski karısıyla Cumhuriyet değerlerinin ne alakası var kardeşim? Cumhuriyet konserleri Ebru Gündeş'e mi kaldı? yetmiş milyon para. E kardeşim yetmiş tane üniversiteli gruba, üniversite çocuklarının oluşturduğu gruplara birer milyon verseniz ya bu çocukların da hayatı kurtulur ve Cumhuriyet'in ruhuna gerçekten çok büyük bir katkı olur. O heyecan, o ruh, o kutlamalara yansır. Ebru Gündeş hangi ruhu yansıtacak ya? Rıza Zarrab'ın altın kaçakçılığını mı yansıtacak Cumhuriyet'in ruhuna? Ayıptır yani. Böyle bir şey zaten baştan yanlış. Ben sanatçı demiyorum onlara. Sanatçı değiller. Bana göre sanatçı. Halkın sanatçısı hiç değiller. Ne alaka ya? Cumhuriyet konserleri veriyor. O kadar para ona niye veriyorsunuz kardeşim? Bu tür eylemler ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy getirir ne de halka bir fayda getirir. Bu kadar üniversiteli çocuk ekonomik sıkıntılar içinde boğulurken Ebru Gündeş ve sazcılarına, uzantılarına yetmiş milyon. Ayıptır yani. Bu elbette basın bunu dillendirecek, elbette basın bunu konuşacak. Dedim ya, Mansur Yavaş önce savunma pozisyonuna geçti. Sonra suçlu kimse cezasını çeker dedi. Ama asıl olan bir şey var. Ebru Gündeş'e konser verdirmek Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük ayıbıdır. Tıpkı Özgür Özel'in, tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Turgut Özal'ın karısının elini öpmesi gibi. Turgut Özal'ın mezarını ziyaret etmesi gibi. Bu kadar mı kopuksunuz bu memleketin gerçeklerinden? Semra Özal'ın elini niye öpüyorsunuz kardeşim? Daron gibi adama övgüler düzüyorsunuz ya. Böyle bir şey olur mu? Kılıçdaroğlu hem Rifkin'e gidiyor hem Daron'a gidiyor. Ya bunlar küresel sömürgecilerin iktisatçıları. Bunların önermeleri, aha işte Mehmet Şimşek orada. Niye hiçbiriniz Mehmet Şimşek'i eleştirmiyorsunuz? Niye demiyorsunuz kurumlar vergisi ne oldu kardeşim? Niye bu fabrikatörlere vergi yok? Niye bu ülkenin yerin altında üstünde ne varsa at, alıp götürüp vergi cennetlerindeki servetlerine servet katan bu şirketler Neden bu memlekete vergi vermiyor diye niye sormuyorsunuz be kardeşim? E Daron ve Rifkin bu adamların temsilcileri. E sen bu adama övgüler düzüyorsun. Kemal Derviş gelmiş kurumlar vergisini yüzde elliden yüzde otuza düşürmüş. Ali Babacan gelmiş yüzde otuzdan yüzde yirmiye düşürmüş. Mehmet Şimşek gelmiş. Yahu bu memlekette ne yapıyorsa, ne vergi varsa yoksul insana, halka bindirmiş. Halen de bindirmeye devam ediyor. Ağzınızı açıp tek laf etmiyorsunuz. Ondan sonra biz muhalefetiz, biz birinci partiyiz, biz Türkiye'yi düzelteceğiz. Kuruluşundan çok farklı bir noktaya getirilmiş Cumhuriyet Halk Partisi ve bugün Kemal Derviş'i dahi eleştiremiyorsunuz. Gidip Turgut Özal'ın karısının elini öpüyorsunuz. Mehmet Şimşek'e çıtınız çıkmıyor. Ve Daron Rifkin'e de Daron ve Rifkin'e de övgüler düzüyorsunuz. Yazıklar olsun. E bu kafa, e bu kafa, bu mantık Ebru Gündeş'e de yetmiş milyon da verir, yüz yetmiş milyon da verir. Ondan sonra çıkıyor Özgür Özel de diyor ki bakın öyle bir hataya düşüyorlar ki Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın da yüz doksan sekiz milyon vermiş konsere. Adam çıktı bunu bangır bangır haykırdı. E böyle bir şeyin olmadığını da Tahir Büyükakın çıktı söyledi. Rezil oldu mu? Oldu. E, iftiracı konumuna düştü mü Cumhuriyet Halk Partisi? Düştü. E peki niye Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu duruma düşürüyorsunuz? Kulaktan dolma bilgilerle böyle bir şey yok diyor adam. Eğer ki böyle bir şey ispatlarsanız ben istifa ederim diyor adam. İstifa etmeyen şerefsizdir diyor adam. Siz niye istifa etmiyorsunuz böyle bir iftirayı attığınız için? Veya özür dilemiyorsunuz. Bir yanlışlık olmuş, yanlış anlaşılma olmuş diyebilirsiniz. Demiyorsunuz ve lafı çeviriyorsunuz organizasyonlara. Öyle bir organizasyonlarda değil. Adam çıktı tek tek kalem kalem hepsini açıkladı. Yahu ulusal basına düştünüz. Ulusal basında C N N'de bile kaç tane televizyon kanalında çıktı. C N N'de bile bu konu tartışıldı. Artık el insaf, Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu duruma düşürmeye hakkınız yok. İşte bakın adam anlatıyor. Nereye ne para harcandığını, öyle bir harcamanın olmadığını ve ispatlamazsanız ispatlayın, istifa etmeyen şerefsizdir diyor. Onurluca bir duruş sergiliyor. Siz özür dahi dilemiyorsunuz. E, oldu mu şimdi? E, olmadı. Araştırdık, araştırdık. Bu bilgi nereden geldi? Kocaeli örgütünden böyle bir bilgi gitti Özgür Özel'e diye düşünüldü, söylendi. Ama işin aslı öyle de değilmiş. Kocaeli'deki Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst düzey yöneticilerine teker teker sordum ve konuştuk. Öyle bir şey bizim örgütümüzden gitmedi. Bilgiyi Özgür Özel'e Mansur Yavaş vermiş. <laughs> Yani bakın şimdi Mansur Yavaş hiç araştırmadan, hiç bilmeden o Özgür Özel'e nasıl verdi? Burada bir kasıt mı var? Mansur Yavaş Kılıçdaroğlu ile bir de, birlikte hareket ediyor. Özgür Özel de İmamoğlu ile bir, birlikte hareket ediyor. Özgür Özel'le Mansur Yavaş farklı kulvardalar, farklı taraftalar.
Mansur Yavaş bu bilgiyi verirken kasıtlı mı verdi yoksa ona da kasıtlı verdirildi mi bir yerden? Bunu da düşünmek lazım. Bu bilgiyi kullandıktan sonra lafı değiştirdiler. Öyle bir şey olmadı ortaya çıkınca organizasyonlar dediler. Burada Tahir Büyükakın'a yöneltilen iftiralar sonuçsuz kalmıştır. E, Tahir Büyükakın gereğini söylemiştir ama Cumhuriyet Halk Partisi gereğini yapamamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşürdüğü duruma bakın. Rıza Zarrab'ın uluslararası kaçakçının eşi olan, eski eşi olan Ebru Gündeş'e verilen paralar böyle aklanmaya çalışıldı. Yani iftira yoluyla aklanmaya çalışıldı. O iş unutturuluyor. Yahu Ebru Gündeş Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına nasıl bir ruh katacak ki yetmiş milyon para ona ve saz takımına veriliyor? Dedim ya, bir sürü öğrencilerin kurduğu gruplar var. Bir sürü cumhuriyetçi sanatçı var. Birçoğu parasız yapar zaten de. Ama destek olmak amacıyla öğrencilerin kurduğu gruplara bu paranın binde biri verilse adamlar Allah Allah derler. Onu da yapmıyorsunuz. Ebru Gündeş'e veriyorsunuz. Rıza Zarrab'ın eski eşine bu paraları veriyorsunuz. Ne hakla, ne hakla veriyorsunuz? Memlekette cumhuriyetçiler mi bitti? Cumhuriyetçi sanatçı mı bitti? Memlekette halkçı sanatçı mı bitti? Yok muydu? Onlar parasız bile yaparlardı.